Bu videoda bazı arkadaşlarım benden istemesi üzerine Marvel evreni vs Ben 10 evrenini derinlemesine bir şekilde karşılaştıracağız. Ama ve lakin videomuza geçmeden önce videoların devamlılığını sağlayabilmem adına sizden tek ricam videoya like atmanız. Şimdiden Allah razı olsun. Artık lafı daha da fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim. Az önce de dediğim gibi bazı arkadaşlar Marvel evreni ve Ben 10 evreninin karşılaştırmasını fazlaca istiyordu. Çünkü bazı arkadaşlarımız bu iki evrenin hangisinin daha iyi olduğu hakkındaki fikirlerini kesinleştiremiyorlardı. Ama bence bu video ile birlikte her şey kesinleşecek. Size bu karşılaştırmayı tam 5 başlık altında anlatacağım. İlk başlık evrenlerin kapsamı ve yapısı. Şimdi Marvel evreninden ve Ben 10 evreninden biraz bahsedelim. Marvel 1939'dan bu yana çizgi romanlarda, filmlerde ve dizilerde gördüğümüz devasa bir evren sunuyor ve bu evren sayısız paralel gerçeklik ve çoklu evrenler üstüne kurulmuştur. Marvel evreninin temeli Earth 616 gibi, yani Dünya 616 gibi alternatif gerçekliklerden oluşuyor ve her biri farklı kahramanlar ve olaylar barındırıyor. Marvel evrenini kozmik varlıklar Galactus, Eternity gibi, tanrılar Thor, Odin, Hela gibi ve mutantlar X-Men gibi geniş bir yelpazeye yaymıştır. Bu çoklu evren yapısı sayesinde Marvel evrendeki olayları tekrar yorumlayarak sürekli yeni hikayeler yaratabiliyordu. Yani bu da aslında onlara sınırsız bir içerik kaynağı sağlıyordu. Çünkü alternatif ve çoklu evrenleri içinde barındırdığı için çoklu evrenlerin de bir sınırı olmayacağı için aslında içeriğin de bir sınırı olmuyor. En azından bana göre öyle. Neyse şimdi Ben 10 evrenine geçelim. Bence Ben 10 evreni ise çok daha spesifik ve kendi kurallarına koyan bir yapıya sahipti. Ben Tennyson'ın kullandığı Omnitrix, DNA yapısına dayalı bir evrendeki en önemli nesneydi. Bu saat farklı galaksilerde ve boyutlarda var olan ırkların DNA'sını kopyalayarak kullanıcıya onlara dönüşme yeteneği veriyordu. Evrenin genelinde farklı türler, uzaylı savaşçıları ve boyutlar arası olaylar yer alsa da Marvel'ın genişliğine göre Ben 10'in evreni oldukça küçük bir yapıya sahipti. Ancak Ben 10 evreni teknolojik temalar, DNA bilimleri ve çoklu boyut yolculuklarıyla oldukça zengin ve detaylı bir evren sunuyor. Yani bu iki evren hakkındaki temel söylemlerim bu başlık altında bu kadar. Şimdi gelelim ikinci başlığa. Karakterlerin gücü ve yetkinlikleri. Marvel evreninde karakterlerin güçleri oldukça çeşitliydi ve her karakterin kökeni doğaüstü olaylardan, bilimsel deneylerden ya da doğrudan tanrısal varlıklardan geliyordu. Örneğin Thor mitolojik bir tanrı iken Hulk karakterinin gücü bir bilimsel kazadan kaynaklanıyordu. Doktor Strange gibi karakterler mistik sanatlarda ustalaşmışken Iron Man gibi karakterler teknolojiyi kullanarak güçlenmiştir. Marvel'da karakterler birbirlerinden çok farklı olduğu için hikayeler farklı tonlarda işlenebiliyor. Ayrıca Thanos gibi evreni tehdit eden büyük düşmanlar ya da Galactus gibi gezegen yiyen kozmik varlıklar bu evrenin gücünü daha da genişletiyor. Yani bence Marvel evreninin karakterleri harbiden de hem kötü karakterler hem de iyi karakterler olarak İyi düşünülerek geniş bir yelpazeye yayılmışlardı. Ben 10 evrenindeki karakterlerin büyük kısmı ise Omnitrix'in sağladığı uzaylı formlarına dayanıyor. Ben Omnitrix sayesinde her formda farklı güçler kazanıyor. Hız, güç, zeka veya enerji manipülasyonu gibi çok sayıda yeteneği elde ediyor. Ancak tüm bu güçler Ben'in insani özellikleriyle sınırlanıyor. Yani Ben her ne kadar uzaylı formlarına dönüşebilse de insan zekası ve iradesiyle hareket ediyor. Karşısında ise genellikle çok daha farklı düşünen Vilgax gibi güçlü ama sınırlı yeteneklere sahip karakterler vardı düşman olarak. Marvel'a kıyasla Ben 10 evrenindeki karakterlerin güçleri daha kontrol edilebilir ve tahmin edilebilir kalıyor. Bu başlık altında da iki evren hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi gelelim üçüncü başlık olan kötü karakterler ve tehditlere. Bu başlık altında anlayacağınız üzere Marvel'ın ve Ben 10 evreninin kötü karakterlerinden biraz bahsedeceğim. Marvel'ın kötü karakterleri inanılmaz derecede geniş ve evreni sarsan büyük tehditler yaratabiliyorlardı. Thanos evrenin yarısını yok etmek için sonsuzluk taşlarını toplarken Loki asırlık ihanetleri ve entrikalarıyla çok boyutlu bir tehdit oluşturabiliyordu. Veya Galactus denilen bir karakter gezegen yiyiciydi ve varlığı sadece bir dünyayı değil tüm evreni tehdit edebiliyordu. Marvel'daki kötü karakterlerin çoğu karmaşık motivasyonlara sahipti ve sadece kötülük yapmıyorlardı. Bazen kötü olarak bildiğimiz karakterler bazen kendi çıkarlarını gözetmek için evreni kurtarmak gibi seçimlerde yapabiliyorlardı. Yani Marvel evrenindeki kötü karakterlerin motivasyonları biraz daha derindi. Ben 10 evreninde ise kötü karakterler genellikle daha spesifik tehditler oluşturuyordu. Vilgax Omnitrix'i ele geçirmek isteyen bir savaş lorduydu ve kişisel hırsları Ben'in karşısındaki en büyük tehlikeydi. Diğer kötü karakterler genellikle Ben'in sahip olduğu güçlere erişmeye çalışıyor ya da galaksideki diğer tehditleri oluşturuyordu. Marvel'daki gibi evreni yok etme ya da kozmik dengeyi alt üst etme gibi büyük planlar Ben 10 evreninde nadir görülüyordu. Yani bence Ben 10 evrenindeki kötü karakterlerin tehdit seviyesi Marvel'dan çok daha yerel ve küçük ölçekteydi. Ama tabii Ben 10 evreninde de harbiden güçlü karakterler de vardı. Mesela Aggregor gibi bir karakter vardı. Ultimate Alien serisinde onu görmüştük. Birçok uzaylının gücünü elde etmiş ve en sonunda da yaratılışın ocağına giderek bir Alien X'in gücünü özümsemeye çalışmıştı. Ama tabii bunu başaramadı. Ama eğer başarsaydı belki de tüm evren onun kölesi olacaktı. Yani aslında Ben 10 evrenindeki kötü karakterler de dediğim gibi Marvel evrenindeki kadar olmasa da başarılıydı. Şimdi geldik dördüncü başlık olan teknoloji ve bilimsel unsurları. Marvel evreninde teknoloji büyük bir rol oynuyor. Ancak bu teknoloji genellikle fantastik ve bilim kurgu öğeleriyle harmanlanmış bir şekilde karşımıza çıkıyor. Tony Stark'ın zırhları insanın erişebileceği teknolojinin zirvesini temsil ediyor. Black Panther'in Wakanda'sı ileri seviyede nanoteknolojiye sahipti mesela. Ya da Kree Skrull gibi uzaylı ırkları Marvel'ın bilim kurgu tarafını kuvvetlendirirken devasa uzay gemileri ve silahlar kullanıyordu. Bilimsel keşifler, paralel evren yolculukları, zamanda sıçrama ve kuantum fiziği gibi temalar Marvel evreninin kilit noktalarındandı. Ben 10 evreni ise teknolojiyi daha farklı bir bakış açısıyla kullanıyor. Omnitrix evrendeki en gelişmiş teknolojik ürünlerden biriydi. Bu saat biyolojik DNA ile çalışıyor ve farklı türlere dönüşme yeteneği sağlıyordu. Galvin ırkı teknolojinin zirvesinde olan bir uzaylı ırkıydı ve Omnitrix gibi mükemmel icatlar üretiyorlardı. Ben 10 evrenindeki teknoloji daha çok DNA bilimleri üzerine kuruluydu ve dönüşüm, uzay yolculuğu gibi daha pratik ve çözüm odaklıydı. Ancak Marvel'daki kadar geniş ve çeşitliliği bol değildi bence. Çünkü çizgi dizide bu teknoloji genellikle Ben 10'in savaşlarına hizmet edecek şekilde sunuluyordu. Şimdi gelelim son başlığımız olan hikayelerin derinliği ve felsefi boyutlarına. Marvel evrenindeki hikayeler bireylerin kimlik arayışları, güç ve sorumluluk dengesi, ahlaki ikilemler gibi derin temalar üzerine kuruluydu. Örneğin Spider-Man büyük güç, büyük sorumluluk getirir felsefesiyle kahramanlık ve kişisel sorumluluk arasındaki dengeyi sürekli sorguluyor. X-Men ırkçılık, hoşgörü ve ayrımcılık gibi sosyopolitik temaları işlerken Avengers'ın hikayeleri evrensel dengeyi koruma üzerine odaklıydı. Marvel evreni bireysel güçlerin toplum üzerindeki etkisini sorgulayan ve insan doğasını inceleyen hikayelerle doluydu. Yani altyapısı harbiden de dolu dolu bir evrendi. Ben 10 evreni ise daha çok bir büyüme ve kahramanlık yolculuğuna odaklanıyordu. Ben Tennyson genç bir çocukken Omnitrix'i bulur ve bu süreçte olgunlaşır. Bu evrende hikayeler daha çok kişisel gelişim, cesaret, dostluk ve aile üzerine kuruluydu. Ben'in omuzlarındaki yük, Marvel'daki karakterlerinkine kıyasla daha basit ve günlük sorunlarla ilişkiliydi. Ayrıca hikayeler genellikle eğlenceli ve aksiyon doluydu. Marvel'daki gibi büyük ahlaki sorunlar ya da felsefi derinlikler işlenmiyordu. Yani aslında böyle olması da bence normaldi. Çünkü bu iki evreni kıyaslamak ve hangisinin daha iyi olduğunu söylemek biraz yanlış. Çünkü sonuçta biri çocuklar için yapılmış bir televizyon dizisiydi. Tabii Marvel'ı da çocuklar izliyordu ama Marvel'ın hedeflediği kitle biraz daha farklıydı. Ve sonuçta Marvel evreni dediğimiz evren Ben 10 evrenine göre çok daha eskiydi. Yani hikayelerin derinleşmesi ve karmaşıklaşması için çok daha fazla zamana sahipti Marvel. Şimdi gelelim sonuca. Hangi evren daha iyi? Benim kişisel fikrim, Marvel ve Ben 10 evrenleri tematik ve yapısal olarak çok farklı. Marvel evreni çok daha derin, çeşitli ve kapsamlı hikayeler içeriyordu. İnsan doğasını, toplumun yapılarını, ahlaki ikilemleri ve bu evren kahramanlık kavramını daha yoğun bir şekilde sorguluyor. Ben 10 evreni ise daha genç yaştaki izleyicilere yönelik daha sade ama aksiyon dolu, karakter gelişimi ve dostluk temasına odaklanan bir hikaye sunuyordu. Eğer geniş bir evren, karmaşık karakterler, kozmik boyutlar ve felsefi derinlik istiyorsanız Marvel evreni çok daha tatmin edici olacaktır. Ancak daha hafif, eğlenceli ve aksiyon odaklı hikayelerle ilgileniyorsanız Ben 10 evreni de keyifli bir alternatif olabilir bence. Yani şunu söylemeliyim ki ben Ben 10 evreninde her zaman hayran olmuş biriyimdir. Yani Ben 10'i çocukluğumdan beri harbiden hayranlıkla izlerim. Şu anda 26 yaşındayım Ve hala Ben 10'i bazen izliyorum. Tabii klasik versiyonlarını. Ama eğer ikisinden birini tercih edecek olsaydım, hikaye derinliği ve çeşitliliği nedeniyle Marvel evrenini tercih ederdim. Siz de yorumları yazın arkadaşlar. Siz hangi evreni tercih ederdiniz? Ben 10 evrenini mi yoksa Marvel'ı mı? Hepinizi yorumlara bekliyorum. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi yorumlarda hepinizi bekliyorum. Sizin tercihiniz hangisi olurdu? Ve eğer bu tarzdaki videoların devamlılığının gelmesini de istiyorsanız sadece videoya like atmanız yeterli arkadaşlar. Ve eğer kanala abone olmak isterseniz de abone olursanız fevkalade olur. Şimdiden hepinize teşekkürler. Artık lafı daha da fazla uzatmayayım. Bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.